Herkese selam. Bu videoda Fifine marka A6V model mikrofonun kutu açılışını yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi Fifine diye yazılıyor, Fifine diye okunuyor. Bunu şimdi bilgisayar kamerasından çekiyorum. Laptopun kendi üzerinde bulunan mikrofonla bu kaydı yapıyorum ve Fifine'ı takıp test edeceğiz. Podcast kayıtları için, stüdyo kayıtları için ya da dinamik kayıtlar için bakalım ses farkları nasıl olacak ya da o kadar profesyonel şekilde alacak mı göreceğiz. Şu anda bu videoyu normal şartlarda çekiyorum. Gün ışığı sol tarafından vuruyor. Odada herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Sadece laptopun kendi üzerindeki kamerasından ve kendi üzerindeki mikrofondan bu kaydı yapıyorum. Bu ürünü YouTube üzerinden araştırdım, inceledim. Fiyat performans olarak en iyisi diye kendimce tanımladım ve satın aldım. Amazon üzerinde 2500 liraya 6 Mart 2024 tarihinde sipariş ettim ve bugün 7 Mart tarihinde bir gün sonrasında da kargo elime ulaştı.
Bir adet yapışkanı var. Yapışkanı söküyorum. Bu şekilde kutuyu açtım.
Muhafaza içerisinde böyle süngeri var. Bir adet kullanma rehberi, kullanma kılavuzu göndermişler. Mikrofonumuz USB tak çalıştır mantığıyla çalışıyor. Bir adet USB kablo göndermişler. USB'nin mikrofona girecek yeri tip C, çıkış tarafı bilgisayarımıza takacağımız yeri de tip A modelinde. Güzelce buraları da mahfuzlamışlar. Fifine yazısını görüyoruz. Şimdi mikrofonu elime alıyorum. Aşırı hafif bir mikrofon. Şuraları alüminyum görünümlü. Mikrofonun delikli yerleri. Burada tepe noktası. Burada da bir adet dead cat tarzında bir bloke edici var. Yani böyle P, Ç, T, K harflerinin patlaklığını alsın diye. Şurada monte edebileceğiniz şeyi, monte edeceğiniz ayağı diyeyim daha doğrusu, sıkıp gevşetme adına bir adet yer bırakmışlar. Mikrofona şöyle oynadığım zaman şuralarında metal destekli oynayabildiğini görüyoruz mikrofonun. Yani şu şekilde bir esneklikte bırakmış bizlere. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Ve son olarak da bunun bir T modeli bir de V modeli var. Ben V modelini aldım. T modelinde şöyle ayak çıkıyor. Masaya sabitleyebileceğiniz, alttan sıkıştırıp masaya sabitleyebileceğiniz uzayan bir kol çıkıyor. Ben onu istemedim çünkü bende hali hazırda vardı zaten. Şimdi ayağa bakıyorum. Ayağın ağırlığı epeyce var. Yani demir bir ayak yapmışlar. Bu şekilde 3 yana açabiliyorum. Tripod yani. Bu şekilde montesini yapacağım şimdi. Kutudan herhangi bir şey çıkmadı. Şimdi montajına bakalım. Video kayıt sürerken Şu kameramı biraz yukarıya iteyim. Video kaydı sürerken ben de mikrofonu takıp nasıl bir performans alacağız onu görmek istiyorum. Gevşetme yerinden gevşetip bunun yönünü bir tam aşağıya çevirelim. 180 derece ve buradaki ayağımızı buraya çevirme vasıtasıyla sıkıştıralım. Sıkıştırdım. Şu anda mikrofonum kullanım için fiziksel olarak hazır hale geldi. Mikrofonumu masaya koyuyorum. Bu şekilde mikrofonun ayarını kendime göre yapıp şuradan da tekrar sıkıştırdığım zaman bu şekilde sağlam bir duruşa sahip oluyor. 1,5 metre falan vardır. Minimum 1,5 metre vardır kablonun uzunluğu. Şöyle bir USB-C girişini mikrofonumuza bir takalım. USB-C girişini mikrofonun arka üzerinde bulunan dişil haneye soktum. Mikrofonun şu alt kıç kısmında da bir adet böyle mikrofonun amfi butonu var. Sağa sola çevirerek ses ayarı yapabiliyorsunuz. En sağda en açık, en solda en kısık. Biz şimdi en açığın biraz düşüğüne yapalım. Taktığımız zaman sesimiz nasıl oluyor? Bakalım buna da. Fifine A6V mikrofonumu şimdi bilgisayarıma taktım. Şu anda sesimi mikrofonun üzerinden alıyor olması lazım. Video kaydını durduracağım. Bakalım ses kaydını alıyor mu almıyor mu? Ona göre devam edeceğim.
Şu anda Fifine üzerinden yayın yapıyorum. Mikrofonumuzu yeni aldık ve yeni bir kutu açılışı yaptım. Fifine A6V modelinin burada user guide var bir tane, kullanıcı rehberi diye. Kutunun üzerinde konumlandırdım. RGB görüntüsü gözüküyor ve bir kere yukarıya dokunduğumuz zaman konuştuğum süre zarfında eğer ses gelmediyse tepe noktasına bir kere bastığımız zaman mute konumuna, yani sessiz konumuna geliyor. Mikrofonu Amazon üzerinden aldım. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Ben de canlı yayınlarda daha rahat konuşabilme adına ve laptopun üzerinde bulunan mikrofonla kayıt yapmama adına bu mikrofonu tercih ettim. Tercih etme sebebim de YouTube'da araştırdığım zaman gerçekten makul fiyatıydı. 2500 liraya dediğim gibi aldım bunu. Bunun muadilleri Logitech'in Blue adı altında bir markası vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de Rode marka bir mikrofonu vardı. Bunlar 6000 küsürlere geliyordu fiyatları. Dolayısıyla bunu tercih ettim. Gerek podcast olsun, gerek dinamik mikrofon, oyuncu ya da işte Twitch'te yayın yapanların kullandığı mikrofonlara bakınca bunu da kullandıklarını gördüm ve tavsiye ettiler. Ben de bunu kullanmak istedim. Konuşurken şu an mesela USB kablosunu çıkartacağım.
Şu an konuşurken, konuşma esnasındayken USB kablosunu çıkardım ve videoyu otomatik olarak durdurdu. Çünkü laptop üzerinden yapıyorum bu yayını. Ses farkı var mı yok mu onu da kıyaslamak istiyordum. Şu an dediğim gibi laptopun üzerindeki kameradan konuşuyorum ve USB'yi tekrar takacağım. Mikrofonun ışığı yandı. Muhtemelen tekrardan mikrofonun üzerinden ses kaydı alıyordur diye tahmin ediyorum.
Video kaydına devam ediyorum. Bilgisayar üzerindeki kaydı bitirdim ve Fifine mikrofonumuzu taktık. Şu anda hemen hemen 15-20 santim bir uzaklık var mikrofonla aramda. Konuşmayı gerçekleştiriyorum. Aşağıdan mikrofon ayarından kısabiliyorum ve açabiliyorum. Şu anda konuşurken kısık konuma götürdüm. Şu anda en dip seviyedeyken elimle tekrardan mikrofon ses seviyesini, algılama seviyesini çeviriyorum ve mikrofonun ses algılama seviyesini arttırıyorum. En sondan biraz daha kısa getirdim. Çünkü genelde böyle öneriyorlar kullanıcılar. Ben onlar kadar profesyonel olmadığım için onların tabii ki önerilerini dikkate alacağım. RGB ışığının sürekli yanıp sönüyor olması bir nevi dezavantaj olabilir. Karanlıkta yayın yapıyor olabilirsiniz. Dikkatiniz dağılıyor olabilir ya da istemiyor olabilirsiniz. Bu kapanmıyor maalesef. Ben de kitap okuma için ya da podcast yapabilmek için bu mikrofonu satın aldım. Bunun devamlı yanıp sönüp renk değiştirmesi de belli bir yerden sonra rahatsız edici konuma gelebilir. Herhangi bir oynama yapmıyorum şu anda. Sadece yalın olarak konuşuyorum. Herhangi bir şekilde Adobe üzerinden ya da işte ses programları üzerinden bu sesin patlaklarını ya da tizini, basını ayarlama yapmayacağım. Yalın halde yükleyeceğim YouTube'a. Bu mikrofon tak çalıştır özelliğiyle, basitliğiyle bize çözüm sunuyor ve tabii ki de uygun fiyatıyla. Bu fiyatlarda, bu kalitede başka bir ürün bulmak belki de imkansıza yakındır. Diğer markalarda 5-6 bin liralardan başlıyor çünkü. Rode marka ve Logitech'in Blue adı altında bir markası mikrofonu vardı. Onlar 5-6 bin lira bandında olduğu için ben de araştırdım, bunu aldım. Yorumlarda da bunu gördüm. Daha detaylı inceleme videoları var. Ben sadece kutu açılışı ve tak çalıştır olayındaki laptop üzerindeki mikrofonla bunun kıyasını yapmak için bu videoyu şu an çekiyorum. Ve kıyası yapabilme adına laptop üzerindeki mikrofonla bunun arasındaki kıyası yapabilmek adına videoyu ara ara durdurdum ve bakıyorum ki gayet de kaliteli bir ses almış. Bunu ses açıp kapama olaylarından, kısıp yükseltme olaylarından yapabilirsiniz. Mesela Windows'un üzerinde mikrofonun sesini tamamen aldı. Ben onu 50. seviyeye getirdim 100 üzerinden. Kendi üzerinde de en yükseğin bir aşağısına getirdim. Bu videoyu render yaparken oradaki ses seviyesini biraz daha artırabilirsiniz. Patlak çatlak olaylarını biraz daha azaltıp aşağı yukarı oynayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ancak bu ayarda kullanmak belki dip sesler adına daha iyi olabilir. Çünkü devamlı ne oluyor? Ses kaydederken, konuşma yaparken Uzamsal bir ses devamlı gelir. Buna dip ses deniliyor. Ya da ortamdaki başka sesler buna sebep olabilir. Videoyu kapatmadan önce de küçük bir teste tabi tutmak için telefonumu elime aldım ve nerelerden ses alıyor almıyor bir müzik açıp onun testini de yapıp videoyu da sonlandıracağım.
Şu anda Kurtlar Vadisi müziğini dinliyoruz. Konuştuğum mesafeden müziği açtım. Yön değiştireceğim şimdi.
Ses testini de bu tavafla bitirdik. Şimdi son artık kapanışa geleyim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bazı arkadaşlar gerçekten çok güzel detaylı inceleme yapmışlar. Onlara da bakabilirsiniz. Ben şu an sadece kutu açılış videosunu laptop üzerindeki mikrofonla kendi mikrofonu taktığımız zamanki farkı test etme adına ve bir de müziği test etme adına böyle bir videoyu hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.